Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün size Apple Store'dan satın almış olduğum U S B Type-C güç adaptörünü tanıtacağım. Ee, öncelikle neden buradan aldım? Çünkü e, bu ürünün çakması ya da e, diğer bir tabirle replikası, sahtesi çok fazla. Ve insanları e, aynı paraya sahte ürün satarak dolandırıyorlar. Buna bir son vermek için e, bu videoyu çekmek istedim. Açayım hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi bu orijinal adaptör. Şöyle göstereyim. Arkasında e, yeşil bir bant olacak. Şöyle. Şöyle göstereyim. E, yan kısmında sahtesinde orijinal e, şey e, Arapça yazılar var. Bunlar olmayacak kesinlikle. Bunda sadece Türkçe ve İngilizce yazılar var. Orijinalinde bu şekilde. Sahtesinde Arapça yazılar da var. Gördüğünüz anda direkt iade edin. Ve şuradaki seri numarasıyla e, adaptörün içinde olan seri numarası birbirine uyum sağlayacak. Şöyle açıyorum. Şimdi e, yan sanayi olan mallarda bu kutu, yani şu gördüğünüz koruması çok adi bir malzemeden yapılmış. Oradan anlayabilirsiniz sahte olduğunu. Şöyle çıkartayım. Orijinalinde folyosu, orijinalinin folyosunda buradaki yazıların olması lazım. Apple'la başlayan yazılar. Bunların mutlaka olması gerekiyor. Sahtesinde bu yok. Şöyle açayım birinci folyoyu. Ee, bir diğer özellik ise şu kısımda bir folyo daha olacak. Sahtesinde bu olmuyor. Şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi. Buradaki yazılarda seri numarası kutunun üzerindeki seri numarasıyla uyuşacak. Hemen kontrol edelim.
Evet. Ürünümüz tamamen orijinal. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.